Gel! Çeliktepe Karakolu. Rahat. Dur. Tüfek. Omza. Selam. Dur. Çeliktepe Jandarma Karakolu. Bir astsubay, bir uzman, yirmi üç erbaş ve er, görüş ve emirlerinize hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim astsubayım.
Sağ ol.
Yerinize geçebilirsiniz. Çeliktepe Jandarma Karakolu bir subay, bir astsubay, bir uzman, yirmi üç erbaş ve er, emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Merhaba asker. Nasılsınız? Sizler de sağ olun.
Çeliktepe Karakolu. Sas duruş. Tören rahat.
Arkadaşlar, Asteğmen Hakan Küçükaslan'a İç Hizmetler Kanunu ve Yönetmelikler doğrultusunda Teğmen rütbesi verilmiştir. Apoletlerini takarken kendisini tebrik ediyor, başarılı çalışmalarının devamını diliyorum. Hakan Teğmen'im, rütbeniz hayırlı ve uğurlu olsun.
Sağ ol.
Tebrik ederim Teğmen'im.
Sağ olun komutanım.